İnsanlar ağaçlar gibidir. Suları aynı ama meyveleri farklıdır. İyi ve kötü insana aynı değeri vermek doğru değildir. Bu suretle birincisini iyilikten soğutur, ikincisini kötülük yolunda cesaretlendirirsin. İyilere yaklaş ki onlardan olasın. Kötülerden uzaklaş ki şerrinden kurtulasın. Doğruluğu ganimet bil ki kazançlı çıkasın. Kötülük ve yalandan uzak dur ki sağlam kalasın. Güzel ahlak hayırlı bir yoldaştır. Akıl hayırlı bir arkadaştır. Edep ise hayırlı bir mirastır. Cömertliğin sonu saadet, yalancılığın sonu rezalet, doğruluğun sonu ise selamettir. İnsan ahlakıyla insandır, görüntüsüyle değil. Kalp temiz olursa dilden güzel sözler çıkar. Söz benim ağzımdayken söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. Söz ilaç gibidir. Azı yaşatır, çoğu öldürür. Sırrını kendinden başkasına sakın açıklama. Her sırdaşın mutlaka başka bir sırdaşı vardır. Sana güvenen bir insana yalan söyleme. Sana yalan söyleyen bir insana asla güvenme. Hiçbir işte gereğinden fazla acele etme. Dikkatli olanlar kendilerini zor duruma düşürmekten korurlar.
İki şey tedbiri ve aklı bozar. Biri acele etmek, diğeri de olmayacak şeyi istemek. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil, hakarettir. Cimri öyle fakirdir ki, dünyada fakirler gibi yaşar, ahirette zenginler gibi hesap verir. En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılanlardır. Aç kalmak, alçalmaktan iyidir. En büyük ayıp, aynısı sende varken onunla bir başkasını ayıplamandır. Senin olmadığın yerde seni savunandır gerçek dostların. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Biri sana sırtını çevirirse üzülme. Böylece dostunla düşmanını ayırt etmiş olursun. Haksızlık önünde eğilmeyiniz. O zaman hakkınızla birlikte şerefinizi de kaybedersiniz. Bütün insanlar Allah'ın kuludur. Lakin hiçbir kimse diğer bir kimsenin kulu değildir. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. Bir kadının gözleri bir erkeğin zulmünden dolayı yaş dökerse, melekler attığı her adımda o erkeğe lanetler yağdırır.
En kuvvetli kişi kendi nefsine galip olan kişidir. Güzellik, giyinenlerin süslülüğüyle oluşmaz. Bilgi ve terbiye ile güzel olunur. İlim servetten üstündür. Çünkü serveti sen korursun, oysa ilim seni korur. Aklın abdesti ilim ile, gönlün abdesti aşk ile alınır. Gönül kendine benzeyen gönüle akar. Giremediğin gönül senin değildir. Gönül yalnız gönül vermekle alınır. Gönül istiyorsan önce gönlünü vereceksin. Kalp kör olduktan sonra gözlerin görmesinde hiçbir fayda yoktur. Gören göze karanlık perde olmaz. Görmek istemeyene ışık ne yapsın? Yapman gereken hayırlı işleri yarına bırakma. Bakarsın, yarın olur da sen olmazsın. Ey benim gibi nefis taşıyan dostlarım! Dikkat edin. Dünya arkasını dönmüş gidiyor. Ahiret ise yüzünü çevirmiş geliyor bize doğru. İkisinin de taliplileri var. Siz ahirete talip olun, unutmayın. Bugün amel var, hesap yok. Yarın da hesap var, amel yok. Hazreti Ali şöyle dua ederdi. Allah'ım, gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle. Hakkımda hayırlı olanları da gönlüme razı eyle. Amin. Ben Musa Şahin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.